İzmir Fuarı'nda Marble iki bin yirmi üçte firma ziyaretlerimiz devam ediyor ve şimdi de yolumuz tanıdık bir firmaya geldi. Merkez Motor'dayız ve e, Kerim Koç e, firma sahibi yanımızda. Evet, İzmir'e hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz İzmir'e.
Evet, de, evet aynen öyle.
Biliyorsunuz siz Denizli, Denizli'nin e, evet e, a, aynen öyle, evet.
Biz de Denizli'den, Horozlar'dan bu tarafa geldik. Denizli sizi çok yakından tanıyor. Yani firma sahipleriyle birçok ilişkiniz var.
Evet, tanıyor. Evet.
Denizli'de de birçok firmayla kol, dirsek temas halindesiniz.
Doğrudur.
Nasıl başladı fuar?
Şimdi e, bu fuar bizim uzun yıllardan beri katıldığımız fuar. İşte mermer makineleri üzerine kurulan ve mermer teknolojileri ve artı mermer üzerine olan bir fuar ve e, uluslararası bir fuar. E, bu fuarda her yıl yer alıyoruz zaten. Bizim biliyorsunuz LOTEK diye bir derneğimiz var. Doğal Taş Makine İmalatçıları Derneği. Ben de başkan yardımcılığımı devam ediyorum orada. E, bununla birlikte onların da organizasyonunun içinde olan bir e, kurum şeklinde hep birlikte burada oluyoruz. Bir de biliyorsunuz Denizli'miz bizim makine, e, mermer makinesi noktasında çok ciddi yol kat eden bir e, ilimiz oldu. E, Maksiyat olarak da yine onların bayrağını taşıyoruz, bir şekilde devam ediyor. E, ciddi bir Denizli grubu var. Yani otuz otuz beş tane firma. Tabii gurur duyuyoruz Denizli'yle bu konu hakkında. İnşallah e, Denizli'nin de bu konuda daha daha iyi başarılar imza atacağını düşünüyoruz yani.
Evet, peki e, Merkez Motor'u biraz e, tanıtalım. doksan yedi yılında kurulan e, bir şirket.
Evet.
E, uzunca bir e, süre oldu. E, nereden nereye geldi Merkez Motor?
Ya şöyle, Merkez Motor ilk kurulduğu günden bu zamana gerçekten çok ciddi yol kat etti. Bu kat etmede bu makine sektörünün çok büyük etkisi de var. E, makine sektörünün büyümesi zaten bizi büyüttü. Makine sektörünün büyümesi durumunda zaten bu ürünler genel maksat motorlar olduğu için çok ciddi bir derecede hani e, katkı sağlamazdı. doksan yedi yılında kurulduğumuzdaki e, sayımızla şu an e, çalışan sayımız arasında çok ciddi farklarımız var. İhracat ayaklarımız olmaya başladı. E, ürün çeşitliliğimiz artmaya başladı. Özellikle yurt dışından getirdiğimiz ürünlerde mermer sektörüne özel teknolojilerimizi getirip tanıtmaya başladık, satmaya başladık falan. E, çok ciddi derecede e, iyi bir gelişim olduğunu e, görüyoruz. Piyasada bunu izliyor zaten yani.
on beşten fazla ülkeye de ihracat yaptığınızı biliyoruz. Hangi ülkeler daha çok, ne taraf, hangi kıta?
Vallahi ilk ihracatımız e, Avrupa ülkesinde bir ülkeye başladık. Daha çok Orta Doğu ülkeleri, işte e, Türkiye Cumhuriyetleri, o bölgelerde çok kuvvetliydik. E, amacımız yurt dışında Avrupa bölgelerinde de doğru gitmek. Başlangıcımız oldu. Çok ciddi de ziyaretlerimiz, seyahatlerimiz oluyor. İnşallah daha da iyi olacağını düşünüyoruz yani.
Evet, biz daha çok Ege bölgesine yayın yapan bir kanalız. Bizim aracımızla müşterilerinize neler söylemek istersiniz son olarak?
Vallahi bizim sloganımız Merkez Motor her yerde. Ee, şimdi sizin de televizyon ekibiniz her yerde diyebiliriz artık.
Tabii dünyaya yayın yapabiliyoruz ama ağırlık Ege bölgesi.
Yapacaksınız. Şimdi sizin de güzel gelişmeleriniz var. Yani bununla ilgili özellikle web üzerinden bir yayınlar falan.
Bunu da duyunca çok gurur duyuyoruz. E, inşallah böyle ulusal bir, uluslararası bir kanal olma yoluna doğru gidersiniz yani. Sizi bulmakta, burada görmekten çok keyif alıyoruz. Çok da böyle güzel şeyler yapıyorsunuz bizim için. İnşallah daha güzel şeylerle karşı karşıya kalırız yani.
Biz de sizlerle Merkez Motor'la dirsek temas halinde olduğumuz için çok mutluyuz. Ve e, vaktinizi ayırıp ki müşteriniz de çok fazla e, geliyor. E, onlara da e, sürekli hizmet vermeye devam ediyorsunuz burada. Bu vakti ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sizlere inşallah.